Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte frikikten nasıl gol atacağınızı göstereceğim. Hemen başlayalım. Golle başlıyoruz. Size hemen yapmanız gereken şeyi göstereceğim. Bir, kalecinin e, olduğu tarafa değil diğer tarafına doğru atmayı tercih edin. Gol girer. Bu sefer atamadım. Görüyorsunuz. Atıyoruz. Kalecinin olmadığı taraf ya da diğer tarafı kalecinin. Sakın e, kalecinin olduğu tarafı denemeyin. Girmeyecek. Bir daha göstereyim size. Girerse çok büyük şok olacak. Girmedi tabii ki de. Şöyle yaparsanız girer. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videolarımızı like unutmayın. Hoşçakalın.